Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş e, Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, Adem arkadaşımız paylaşmış Twitter'da. E, onu bir şey yapalım, kayda geçelim. E, şöyle yapmış. Şimdi ha, Babalar ve Oğullar demiş arkadaşlar. E, şeyi de e, ne derler? Atam Başkanlık Atatürk Araştırma Merkezi'nin profilini de e, şey yapmış, e, eklemiş, e, bahsetmiş, e, etiketlemiş diyelim pardon. Şimdi şöyle, Babalar ve Oğullar, Aziz Nesin'in biliyor, Aziz Nesin'in biliyorsunuz e, şeyle ilgili, Kemalizmle ilgili açıklaması var. Böyle artık e, dillere pelesenk olmuş. Ne diyor? E, işte e, Müslüman diyor, Atatürkçü olmaz diyor. Ondan sonra e, bu minvalde e, benim oğlu e, Ali Bey ile, Ali Hoca ile, Ali Nesin'le yaptığım röportaj var. İkisini birleştirmiş. E, bu arada Aziz Nesin'le de e, şey birçok o, konferansına katıldım, sorular sordum. Hatta Aziz Nesin'in kurduğu Bilar diye e, e, üniversiteden atılan bin dört yüz üçlük e, yasayla, kanunla üniversiteden atılan hocaların kurduğu e, Bilar'a, Bilim Araştırma Merkezi'ne e, şeydeki <clears throat> Tünel'deki e, üç dört sene devam etmiştim. E, şimdi onu bir şey yapalım. E, bir geçelim. Şöyle. Yeri yok bunların. <laughs> Hocam ne diyorsunuz beş bin sekiz yüz on altı e, kanunu ile ilgili, Mustafa Kemal'i Hak'tan Koruma Kanunu ile ilgili?
Abi yani saçma sapan bir kanun. Olmaz böyle bir şey yani. Olmaz böyle bir şey. Yani kimseyi yani bir defa ölmüş bir insan yani değil mi? Yani hala da yaşıyor diyorlar. Tamam yaşıyor.
Ha, yaşıyor.
Kalbimizde yaşıyor da kalbimizde yaşıyor.
İçimizde yaşıyor hocam.
Başka da.
Kalbimizde yaşıyor.
Ee,
E, içimizde yaşıyor. <laughs> Bravo ya Ali Hoca ya. Eyvallah.
e, ama yani olmaz özel bir insana bir kanun olmaz böyle bir şey. Olmaması gerekir.
Dünya,
Yani man- mantıklı değil.
siz dünyayı dolaştınız, İsviçre'yi dolaştınız, e, Portekiz'de yaşadınız, Amerika'da yaşadınız. Var mı böyle bir kanuna rastladınız mı hocam?
Hayır, hiç böyle bir kanun yoktur. Yani dünyanın hiçbir yerinde Atatürk gibi bir şahsiyet de yoktur
Heh, böyle deyince ben bir anda şey yaptım, Allah Allah dedim. Dünyada Atatürk gibi bir şahsiyet yoktur deyince dedim Allah Allah, bir güzelleme mi geliyor? E, bir övgü mü geliyor diye. E, sonra e, şey oldu. E, tabii ki öyle değilmiş. E, ters köşe olduk.
ayrıca. Yani bu kadar putlaştırılmış, bu
Heh, bak bunu hadi söyleyin bakalım ya. Putlaştırılmış.
kadar sevilen ve bu kadar nefret edilen bir
Yani düşün, bu kadar sevilen, bu kadar nefret edilen. İkisi bir arada.
De Gaulle vardı yakın tarihte Fransa'da. Değil mi?
Evet, De Gaulle.
Değil mi? De Gaulle büyük bir insandı, tamam. Herkes onun büyük bir insan olduğunu kabul eder. Tarihi bir şahsiyet olarak kabul eder. Ee, Napolyon da vardır. Yani var yani Bismarck var. Ondan sonra Deli Petro var. Ee, yani Churchill var değil mi?
Churchill var hocam. Churchill var. Git fazla git.
Değil mi?
Yani.
Yani e, Abraham Lincoln var. Yani hiç kimse öyle putla, putlaştırılmamıştır. Bunun tarihsel gerçeklikleri nedenleri olabilir. Bunları çok fazla Sevan'a şey yapıyorum, referans veriyorum burada.
Yani Sevan diyor konuşsun bunu. Benim alanım değil. Sevan Nişanyan için söylüyor.
Ama Sevan daha iyi bilir benden tabii ki. E, onunla konuştum, onu, onu anlatırsın, ona sorarsın. E, yani bu, bu, bu normal bir şey değil. Bu, yani Türk halkının bir eksikliği var burada.
Yok.
E, ya bu kadar birisine hayran olmak ve tapmak normal değil. Yani bu, bu bizim psikolojik bir sorunumuz var
Bir şeyleri saklıyorlar işte onun için.
sanki. Aşamadığımız
Hocam halkla, il, halkla ilgisi yok ki.
e, halk ilgisi olmaz olur mu canım?
Halkla ilgisi yok. Evet, buyurun. Pardon.
Halkla ilgisi olmaz olur mu? Yani onu putlaştıran da nefret eden de halk.
Hocam, hocam bir yerden bir yerden bir e, şeyle, boruyla su akıtılıyor. Yani şey demek istiyorum, propaganda sürekli o adam övülüyor. Anaokuldan işte üniversiteye kadar Atatürk ilke inkılapları falan. E, şimdi sen o boruyu kesmezsen, o akan suyu, o propagandayı kesmezsen ne olur? Halk da inanır dedik. Hemen geçelim şeye. Baba, e, Baba Aziz Nesin'e geçelim.
Şey yapılıyor ve Atatürkçüyüz diyorlar. Böyle şey olmaz.
Bu arada şu sunucu Erhan Akyıldız arkadaş. Erhan Akyıldız değil mi? Evet. H B B televizyonu bu arkadaşlar. E, kendisiyle birkaç kere görüşmüştüm. Hatta benim röportaj kasetleri vardı. Teslim etmiştim ona. E, ondan sonra bir vesileyle e, işte e, bir ay, bir buçuk ay sonra da e, gitmiştim tekrardan. Kasetleri de, de alacaktım ama kasetler dedi kayboldu dedi. Bu arada H B B televizyonu Bülent Öztürkmen var. E, MİTçiymiş. E, o adam MİTçiydi. E, duymuşsunuzdur işte Aydınlık Haber haber yapmış. H B B televizyonundan o sorumluydu. E, demek ki o, o kanaldan bizim kasetler gitti. Ah, neyse rahmetli oldu Er-, Erhan Akyıldız ama yapacak bir şey yok. Neyse dinleyelim.
Bir şey olmazsa desinler ki biz Atatürk'e diyenler var tabii. Onlara ben saygı duyuyorum. Ben Atatürk'e karşıyım diyor. Tamam ve karşı olması lazım. Bir Müslümanın Atatürkçü olması da mümkün değil. Ben de Atatürkçü değilim ayrıca.
Ben de Atatürkçü değilim ama Müslüman olduğum için değil diyor. Yani şey Müslümanlıkla ilgisi yok.
Ama onlar nedeniyle değil. Benim nedenim ayrı.
Her şey yapılıyor ve Atatürkçüyüz diyorlar. Böyle şey olmaz. Bir şey olmazsa desinler ki biz Atatürk'e diyenler var tabii. Onlara ben saygı duyuyorum. Ben Atatürk'e karşıyım diyor. Tamam ve karşı olması lazım. Bir Müslümanın Atatürkçü olması da mümkün değil. Ben de Atatürkçü değilim ayrıca. Ama onlar nedeniyle değil. Benim nedenim ayrı. Her şey yapılıyor.
Evet arkadaşlar, bunu bir şey yapayım dedim. Ben kayda geçeyim dedim. Tekrardan avukat Adem arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir e, kombinasyon demeyelim, Türkçe değil. Böyle bir bireşim yaptığı için diyelim e, Adem Şensoy'a. Peki, kolay gelsin.